Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar, dolar TL'de hareketlilik sürüyor. Dolar TL'de asıl hareket önümüzdeki hafta olacak. Önümüzdeki hafta 18 Kasım'da Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı var. Merkez Bankası'nın burada faiz kararı dolar üzerinde önemli bir etki yaratacak. Yine dış konjonktürel durumlar var. Bunlar da dolar TL üzerinde etkili. Bu videomuzda doların 2021 yılı seyrini ele alacağız. Dolar TL'de bizi neler bekliyor ve hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar, dolar TL'de yükseliş sürüyor. Doların artışında dışarıda dünya geneli ve özelde Amerika'daki enflasyon artışı ki son olarak Amerika'da Ekim ayı enflasyonu %6.2 geldi ve beklentileri de aştı. Amerika'da Merkez Bankası'nın erken faiz artırımına gitme olasılığı iyice arttı. Fed'in tahvil alımlarını her ay 15 milyar dolar kısması parasal sıkılaşma ve risk iştahını azalttı. Gelişmekte olan ülkelerden para çıkışı hızlandı. Yine enerji fiyatlarındaki artış ve son olarak Çin'deki Evergrande batağı piyasaları gerdi. Genel anlamda gelişmekte olan ülke para birimleri evet dolar karşısında değer kaybetti ama TL burada çok negatif yönde ayrıştı. İçeriye baktığımızda ise politika faizinin enflasyon altında kalması ki politika faizi %16, resmi enflasyon %20, reel getiri %-4. Merkez Bankası 18 Kasım'da ve 16 Aralık'ta yılın son iki toplantısını yapacak. İşte burada vereceği faiz kararları doların yıl içerisindeki seyrini belirleyecek. Artık top tabir yerindeyse Merkez Bankası'nın elinde, dolar kurunun kaderi Merkez Bankası'nın elinde. Yine Aralık ayında özel sektör ve kamunun yüklü dış borçları yani döviz ödemeleri var. Burada dövize önemli ölçüde bir talep oluşacak. İşte bu talepte dolar kurunda zaten geldiğimiz seviyeler gerçekten korkunç. Dolarda 10 TL'li seviyelere geldik. Bundan sonraki aşamada ise arkadaşlar maalesef her yukarı yönlü hareket önemli bir sorun yumağı olacak.
Yine son olarak Deutsche Bank faiz tahmini yaptı. 18 Kasım'da ve 16 Aralık'ta Merkez Bankası'nın 100'er baz faiz indirimi yapacağını, faizi 16'dan yıl sonuna kadar %14 seviyesine çekeceğini tahmin etti Deutsche Bank. Umarım bu tahmin gerçek olmaz ki daha önceki dönemlerde de Merkez Bankası'nın bu faiz indirimleri kur üzerinde önemli bir baskı oluşturdu ve kuru işte o 7'li seviyelerden bu seviyelere kadar getirdi. Yine dış konjonktürel duruma baktığımızda son gelen enflasyon rakamları Amerika'da önemli bir yankı uyandırdı ve Fed eğer faiz artışında 2022 yılı ortalarından önce harekete geçerse burada arkadaşlar dolar kurunda baskı daha da artacaktır. Yine Türkiye'den ve diğer gelişmekte olan ülkelerden önemli bir para çıkışı olur ki bu da dolar kurunda gerçekten 15 TL'li seviyeleri bile çok da uzak göstermiyor. Evet, Fed sıkıştı ve defansta. Fed'in Aralık ayında toplantısı var. Fed'in Aralık ayında yapacağı açıklamalar çok çok önemli önümüzdeki süreç açısından arkadaşlar. Ayrıca dünyada enflasyon artarken bu Türkiye'de yankısı daha da fazla oluyor. Türkiye'de daha da ivmeli bir şekilde artıyor. Enflasyon beklentilerinde yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Son olarak Merkez Bankası'nın Kasım ayı piyasa katılımcıları anketi yayımlandı. Buna göre yıl sonu enflasyon beklentisi %17,63'ten %19,31'e yükseldi. Dolar beklentisi ise 9,98 oldu yıl sonu itibariyle. Tabi bu beklenti ki genel anlamda bu beklentilerin pek de gerçekleşmediğini hepimiz görüyoruz. Ve Hazine ve Maliye Bakanı Elvan tekrar söyledi. Hükümetin ihracatı desteklemek için yüksek kuru tercih ettiği iddiaları doğru değil açıklaması yeniden geldi. Çünkü bu sık bir şekilde kendisine soruluyor. Acaba hükümet ihracatta döviz girdisi artsın, ihracatta artış olsun diye mi bu döviz kurunu arttırıyor? Bence tam olarak böyle değil. Asıl temel Türkiye'deki ekonominin kırılganlığı, yine politika faizinin düşük kalması ve aynı zamanda Türkiye'nin uzun süredir bu döviz şeklinde borçlanmasında döviz borçlarının artması yine içeride döviz sıkıntısı yaratıyor. Hem yerleşikler hem şirketler hem de kamu döviz alıyor. Bu yönüyle de arkadaşlar döviz yukarı doğru gidiyor. Önemli makroekonomik tedbirler alınmadıkça bu süreç maalesef böyle devam edecek.
Şimdi bu grafiğimizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizini, ağırlıklı ortalama fonlama faizini ve tüketici enflasyonunu beraber görüyoruz. Yine piyasa katılımcıları anketi sonucuna göre TÜFE beklentisini görüyoruz. Burada özellikle şu yeşil ile mavi çizgi, yani mevcut açıklanan enflasyon ile beklenti enflasyonu arasındaki makasın ne kadar açıldığını gözlemliyoruz. Ve bakalım arkadaşlar, TÜFE %20'ye varmış durumda şu mavi çizgi. An itibariyle politika faizi %16 seviyesinde. Baktığımızda burada reel getiri, faizle reel getiri eksi 4 seviyesinde. Yani kimse eksi 4 zararla gidip parasını bir yere koymaz ve kimse bu anlamda da TL'de durmaz. İşte TL'yi savunmasız bırakan en önemli etken bu. Yani politika faizinin enflasyonun altında kalması. Ben burada faizi savunduğum için söylemiyorum. Bu ekonomik anlamda durum böyle. Ve burada Merkez Bankası 18 Kasım ve 16 Aralık'ta son iki toplantısında 100'er baz puan faiz indirirse politika faizi %14 seviyesine gelir. Resmi enflasyonda %20 diyelim, aradaki açık arkadaşlar %6 seviyesine çıkar ki o zaman dolar kurunda daha korkunç rakamlar görebiliriz. Ve bu grafiğimizde de arkadaşlar görüyorsunuz devlet iş borçlanma senetlerinin reel getirisi %3.12. Bu tablo üzerinde baktığımızda dolar kurunun getirisi ise 4.71. Yani bir kişi devlet iş borçlanma senetlerine yatırım yapmışsa burada kaybı arkadaşlar %3.12. Sadece bu tabloya baktığımızda vatandaşın, yerleşiklerin, şirketlerin, bankaların neden dövize yöneldiğini çok rahatlıkla görebiliriz. Gördüğünüz gibi TL varlıklar, mevduat faizi, Borsa İstanbul ve devlet iş borçlanma senetleri ekside ve gördüğünüz gibi dolara bağlı olan yapılar ise yukarıdaki ortalama %4 seviyesinin üstünde. Evet, tablo net bir şekilde durumu ortaya koyuyor. Şimdi dolar TL'nin haftalık grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Dolar TL'de hatırlarsanız 2018 papaz krizinde önemli bir sıçrama olmuştu ve burada bir zirve yaşanmıştı. Sonrasında yine arkadaşlar faizler o dönemde de düşürülmüştü ve faizlerin düşürülmesi sonrası dolar kurunda tekrar 8.60'lı seviyelere gelmiştik. Yani bu iki tepeyi 7 tepesi ile 8.50 tepesini birleştirdiğimizde şuradaki trend oluştu ve bu trendi de arkadaşlar 11 Ekim haftası sonrası yukarı doğru açtık. Dolar kuru artık yeni bir barajı daha yukarı kırdı. Bu çok tehlikeli bir durum. Evet, dolar kurunda bu trendin tekrar yukarı doğru aşılması Dolarda yukarı yönlü hareketlerin fitilini yakmış durumda. Şayet Merkez Bankası bu son iki toplantısında faizleri yukarı doğru agresif bir şekilde, yani %2, 3'lük ya da 4'lük bir şekilde artış yapmazsa dolar kurunun yukarı yönlü ucu açık arkadaşlar. Ben burada rakam da vermek istemiyorum. Yani siz buna 13 de dersiniz, 14 de dersiniz. Artık yukarı giden bir şey varsa o da dolar kalır genel ortamda. Yine bu grafiğimizde dolar kurunun haftalık grafiği, Fibo kanal grafiği. Burada bu kanalda da arkadaşlar görüldüğü gibi artık şuradaki bölgeye geldik. 10 tehlike sınırına gelmiş bulunuyoruz. Bu bölgede 10 seviyesinin aşılması ile kanalın üst band seviyesi olan 10.75 seviyesine doğru yeni bir çıkış yakalanabilir. Yeni bir hareket başlayabilir. Ancak bu seviyede, yani 10.75'li seviyelerde yeniden arkadaşlar dolar kuruna yeni bir Merkez Bankası politikasıyla bir müdahale gelebilir. Takipte kalacağız. Dolar kurunun 10 seviyesinin üzerine çıkmasına izin verilecek mi? Ya da dolar kurunda arkadaşlar 10 seviyesi sonrası 10.75 seviyesinde mi müdahale gelecek? Ya da hiç mi müdahale edilmeyecek? Açıkçası bütün bu soruların cevabı Merkez Bankası'nın politika kurulunda vereceği faiz kararında. Şunu da sorabilirsiniz. Hocam Merkez Bankası ne yapabilir? Arkadaşlar Merkez Bankası'nın ne yapacağını emin olun tahmin etmek zar atmak gibi bir şey. Emin olun böyle. Yani artık burada çünkü mevcut ekonomik politikalar çerçevesinde, mevcut koşullar içerisinde bir karar verilmiyor. Ben size şu grafiği gösterdim. Burada ağırlıklı ortalama fonlama faizi, yani sarı çizgi %18 seviyesinde. Yani ağırlıklı ortalama fonlama faizinin altında olmaması gerekiyor politika faizinin. Yani burada mevcutta politika faizinin an itibariyle, yani geçen ay itibariyle en azından %18 seviyesinin üstünde olması gerekiyor. Baktığımızda böyleyken, hal böyleyken politika faizi 200 baz indirildi ve %16'ya düşürüldü. Yani böyle bir tablo karşısında arkadaşlar bunu yapamazsınız. Eğer siz ağırlıklı ortalama fonlama faizinin altına politika faizini düşürürseniz orada bir hata vardır. Orada önemli bir ekonomik kırılganlık ya da ekonomik körlük vardır. Dolar kuruna günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Günlük grafiğimizde dolar kuru 8.25 seviyesinden şu kanal içerisinde hareketini devam ettiriyor. Kanalın orta band seviyesi üzerinde kritik bir bölge arkadaşlar. Bu kanal orta band seviyesi üzerinde kaldıkça kanalın üst band seviyesine doğru hareketlenmeler görebiliriz. Burada kanalın üst band seviyesi ise 10.35'li seviyelere denk geliyor.
Daha da yukarıda ise işte bizi bekleyen önemli sınır olarak, benim de önemli sınır olarak atfettiğim 10.75 seviyesi var. Bakın 10.75 seviyesi şurada da arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Buradaki kanalın üst bandına denk geliyor. Bu yönüyle 10.75 seviyesi dolar kurunda yeni bir dönüm noktası olabilir. Yani burada önemli bir karar döngüsü, önemli bir faiz kararı gelebilir diye düşünüyorum. Evet, sonuç olarak dolar kurunda aşağı yönlü düşüşlerde desteğimiz 9.80 seviyesi. 9.80 seviyesinin altında 9.64 var. 9.64 önemli bir destek. 9.64'ün aşağı doğru kırılması için Merkez Bankası'nın burada 18 Kasım'da faiz arttırması yönünde karar alması etkili olacak. Böyle bir karar gelirse dolar kurunda, tabi bu karar agresif olursa dolar kurunda arkadaşlar gevşemeler 9.21'li seviyelere kadar da gerileyebilir. Bu yönüyle de dikkatli olmamız gerekiyor. Politika faizi tekrar düşürülürse dolar kurunda yön yukarı yönlü devam edecek. Artık burada da sizin kararınız etkili olacak. Merkez Bankası sizce faiz arttırır mı, azaltır mı? İşte önümüzdeki temel argüman, temel soru bu. Yani genel anlamda dünyaya baktığımızda artık faiz artırımları tüm ülkelerin genel politikası haline gelmiş durumda ve burada da bizim Merkez Bankamız bunun tersine giderse, tersine hareket ederse zaten gelişmekte olan ülkelerden para çıkışı var. Bu durumda Türkiye'den para çıkışı daha da hız kazanır. Sonuç olarak 10 TL'ye dayanan bir dolar var. Elektrikten doğalgaza, ilaçtan kozmetiğe, sanayi parçalarından elektronik eşyaya birçok ürün dolarla alınıyor. Maaşlar 2 sene öncesinin yarısına indi. Memura 2 yılda %40'tan az zam verildi ama açığın yarısı bile kapanmıyor. Özel sektör çalışanları daha da sıkıntıda. Önümüz kış, doğalgaz zamlandı. Yani önemli bir fakirleşme söz konusu. Bunu durdurmak gerekiyor. Ben de bunları söylerken muhalefet yapayım amacında değilim. Siyasette işim olmaz bilirsiniz. Bana çok sayıda mail ve yakarış geliyor. Bunu söylemekte herhalde siyaset yapmak olarak algılanmaz. Yani aynı gemideyiz ve gemide huzur yok. Benim gördüğüm bu. İş adamı da huzursuz, çalışan da, işsiz de genel olarak bir huzursuzluk var. Mevcut ekonomik durumdan dolayı, dolar kurundaki bu artıştan dolayı bir huzursuzluk var ve bu huzursuzluğun bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin ve bildirim zilini açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.